O zaman sen de benim yaptığımı yapacaksın.
Ne yapacağım?
Git başkasına aşık ol.
Bir kalp bir kere sever.
Bu laf çok popüler olmaya başladı son günlerde.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper en güzel bölüm başlıyor. Yanıma uzan seyredelim. Süper süper şans meleğim nerelerde?
Araba şu tarafta.
Ben kendim giderim.
Aynı yere gidiyoruz.
Aynı arabayla gitmek zorunda değiliz.
Taksi bulamazsın bu saatte.
Otostop çekerim.
Uzatacak mısın?
Teşekkürler Eşref Bey.
Siz kavga mı ettiniz?
Gelmemi ister misin?
Yok, gerek yok.
Bayılma sonra yine.
İyi tamam, gel o zaman.
Mekanın sahibi.
Aa, tabii tanışalım tabii.
Eşref Bey'le tanış.
Eşref ben. Mekanın yeni sahibi.
Tamam geliyoruz tamam. Yapma, atma, atma.
Ben senin sevgilin değil miyim lan?
Belanı vermesin.
Bülent abi kim?
Bunları niye fırlatıyorsun kızım ya? Allah belanı versin.
Kim ulan bu Bülent abi? He? Kim?
Ocaktan abimiz bizim sevdiğimiz bir insan.
Lan çok özledim seni diye mesaj mı atıyor Bülent abi?
Abi sakin olun ya. Niye sen hiddetlenip ayağa kalktın? Biz bu arkadaşı alıp gideceğiz abi.
Nereye?
Eşref Bey'e.
Eşref kim lan?
Ya Gürdal, Allah aşkına alıp gidelim. Ben daralmaya başladım bak.
Ya kırk yılın başı bir şey yapıyorum, bir eğleniyoruz. İki dakika müsaade eder misin?
Usludur. Benden habersiz bir şey yap.
Tamam tamam şey yapmayacağız. Hiçbir şey yapmayacağız.
Gürdal.
Hı.
Benden habersiz bir şey yapma.
A few moments later.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hiçbir yere gidemezsin.
Gidemezsin demeyeceksin. Önce özür dileyeceksin. Hayatını tekrar tehlikeye attım diyeceksin. Benim yüzümden az kalsın ölüyordun diyeceksin.
Tamam ya, sakin ol.
Sakin falan olamam. Peşimizde silahlı adamlar var ya bizim.
Senin değil benim peşimdeler.
İyi o zaman ben gideyim.
Hadi siktir git.
Senin o bağırsaklarını söker, boynuna dolar, aşağıdaki bayrak direğinde sallandırırım seni.
Çok zor geçti,
Öldüğünle kalırsın. Bu da bana aşırı keyif verir.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım. Koy beni gömleğinin sol cebine. Günler, geceler çok zor geçti. Razıyım orası yakın kalbine.
Aşkım aramışsın ya, uyuklamışım bebeğim.
Saatte yapmazdım.
Allah öyle ya, sorma.
Güzel, iyi misin sen? Hasta falan mısın?
Bilmiyorum vallahi Gonca ya. Böyle bir hafif kırgınlığım da var ama uyursam geçer gibi ha. Bak şarjım da bitiyor, ararsan ulaşamazsan merak etme tamam mı yavrum? Hadi öpüyorum. Hadi bay bay. Al al al. Oo, tamam bunu al. Aranızda paylaşırsınız. Fıstığım benim, sağ ol. Hadi gittim ben, hadi.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
İşte karşınızda Deli Gürdal. Kırılmadık kemik bırakmayacağım.